Evet, yengem gelmeyecek galiba. Neyse, onunla sonra konuşuruz o zaman. Geri kalanınız buradayken hepinizi uyarıyorum. Ve çok ciddiyim. Bir daha bu ev hiç kimse Pelin'e sesini yükseltmeyecek. Duydunuz mu beni? Pelin'in bir dediğini iki etmeyecek. Kız hamile. Benim çocuğuma hamile. O yüzden ona göre davranacaksınız. Ve Pelin'i el üstünde tutacaksınız. Yoksa size yemin ederim karşınızda beni bulursunuz. Okey?
Ferit böyle şeylere gerek yok hiç. Ben odama gitmek istiyorum.
Tamam.
Evet evet sen dinlensen iyi olur.
Sen de Zerrin teyze. Bundan sonra Pelin'e kızmayacaksın. Sesini yükseltmeyeceksin tamam mı? Görmeyeceğim böyle bir şey. Bir isteği ihtiyacı var mı? Yoklayacaksın. Hepsi bu kadar.
Ferit, sen vicdanını bizim üzerimizden temizlemeye çalışmasan mı artık ha?
Sen de acaba sonradan sığıntı gibi geldiğin bu evde boş ve gereksiz yer kaplamasan mı?
Ferit yapma ayıp ediyorsun.
Siz benim dediklerimi bir yapmayın da o zaman görün bakalım ayıp nasıl ediliyormuş. Ha?